Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa Efe. Bugün 1x1 Rubik küpünün nasıl çözülür onu göreceğiz, onu bakacağız. 1x1 Rubik küp bilmeyen insanlar da çözebilir. Ve şu an zaten küp çözüldü. Görmüş olduğunuz gibi tüm renklere uymuş ve her şey olmuş ve küpü siz yani kendiniz bozamazsınız bu küpü. Bu küp her zaman böyle durur manken gibi. Ve bu küp her zaman çözük olur. Yani siz buna bir kere dokununca şu an bunu çözmüş oluyorsunuz. Yani eğer zamanlayıcıyla çözmek isterseniz zaman tutup hemen elleyip tekrar dokunmak lazım. Yani taktiği bu aslında. Bu kadar basit. 1x1 bir küp bu kadar basit bir küp. Yani bunu bir dokunuşla bitirebilirsiniz. Aslında zaten bitmiş ama yine de siz yani böyle yapıyorlar. Zamanlayıcı açıp dokunup hemen kapatıyorlar. Bilmiyorum. Böyle bir küp işte. Yani bu aslında zaten çözük bir küp. Bozulamaz. 1x1 küp. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.